Evet, ekran paylaşımımızı yapıyoruz ve sorulardan devam ediyoruz. Bu soruyu geçmiştik. Şimdi bir sonraki soru. Bu soru güzel soru. Lütfen herkes okusun. Şunu da bir tane düşürelim. Evet. Okuyun. Bakın benim derdim ne biliyor musunuz? Siz denemede böyle bir soru çıktığında yapamıyorsunuz. Halbuki bir şey yok. Bilmediğiniz bir şey değil, tamam mı? Ama soru bir tık yeni nesil vari diyorlar ya şimdi. Lütfen dikkatli okuyun ve okuduğunuzu anlamaya çalışın. Ben de okuyacağım birazdan. altıncı sınıf öğrencisi Ömer, matematik dersinde açılar konusunda kullanılması amacıyla bir açı ağacı yapıp sınıfa getirmiştir. Aşağıda yaptığı açı ağacın bir kısmı gösterilmiştir. Burada. Şimdi Ömer bu ağacın dallarıyla oluşan açıları göstermek için ağaç üzerine üzerinde birer harf yazılı olan etiketleri yapıştırmıştır. Etiketlerde harf olanlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu ağacın görünen kısmında oluşan açılardan biri değildir? Kısacası gene aynı şeyi soruyor. Efe, aç sesi.
Aha hocam bu kura bu kuraya izin verdiğiniz için teşekkür ederim hocam.
Boş yapmayalım ama soruya cevap verelim. Hadi bakalım.
Hocam hangisi değildir diyor hocam. A şıkkında e, F A B vermiş hocam. Hocam A kesinlikle başlangıç noktası olmak zorunda. F A B böyle hocam. Evet, başlangıç noktası A doğru.
Evet.
Ondan sonra hocam B'de D B A vermiş. D B A. Hocam başlangıç noktası B olmak zorunda. Öyle. B başlangıç noktası D B A ile.
D B A kırmızıyla çizdiğim yer doğru.
Hocam C B D demiş C şıkkında. B'nin yine başlangıç noktası olması lazım. Öyle. Üstünde C, altında B, şey yanında B, D var. Yani oluyor.
Kesinlikle.
D şıkkında H G F vermiş. G'nin başlangıç noktası olması lazım ama G köşede olduğu için başlangıç noktası olamaz. O yüzden D şıkkı.
Kesinlikle cevap D şıkkı. Teşekkür ederim. Sesini kapatabilirsin. Bir sonraki soruya geçelim. Bakın bu soru da güzel. Özge ile İlknur'un oynadıkları Sen Seç Ben Yazayım isimli oyunun kuralları aşağıdaki gibidir. Oyun için aşağıda numaralandırılmış altı adet ışın bulunmaktadır. altı adet ışın gördüğünüz gibi biri B A, biri M K, T A, T K, D A, L K ışınları. Şimdi Özge bu ışınlardan iki tanesini seçip numaralarını İlknur'a söylerken İlknur da bu iki ışın ile oluşturulabilecek açının Ee, Mineciğim sesi kapatır mısın? Açının sembolle gösterimini yazmaktadır. Eğer Özge'nin seçtiği iki ışın ile açı oluşturulamıyorsa İlknur geçelim cevabı vermektedir. Buna göre oyun sırasında Özge'nin seçtiği iki ışına göre İlknur'un verdiği aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlıştır demiş. Eğer yanlış açı ışın oluşturmuyorsa geçelim diyormuş. Yerleştiremedim bunu bir türlü ben. Ekranda sizin önünüzü kapatıyor diye bir köşeye koyacağım. Herkes soruyu dikkatlice okuduysa biraz şunu açacağım. Kimin yapacağına karar verelim. Evet, burada kimseyi göremiyoruz. Kimse de kaldırmıyor. Yok, gördüm gördüm Faruk Eymen, seni gördüm. Çınar, sen bugün soru çözdün mü? Çözdüysen bekle. Mustafa Yağız Köş.
Sonunda.
<laughs> Şimdi
Sonunda hocam. Teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim. Aşk olsun. Hadi bakalım.
Hocam C şıkkı. Çünkü hocam üç ile altı hocam A ve T, L ile K ikisi, mesela ikisinde de aynı şey yok ki. Bir tane üçte A var sadece. altıda yok A.
Buraya ne demesi lazımdı? Geçelim demesi lazımdı, öyle değil mi?
Geçelim.
Şimdi teşekkür ederim Mustafa.
Diğerleri
Aynen öyle. Buraya geçelim demesi lazım. Şimdi ben açıklayayım. Şimdi bakın, ikisinin açı, iki ışının açı oluşturması için bir noktalarının, yani bir harflerinin eşit olması lazım kısacası. Şimdi bir ve beş demiş. E bir ile beşi seçerse biri A B, biri A D. A noktası ikisinde de başlangıç noktası. Gördünüz mü? Biri burada, biri burada. Yani ben bunları bu şekilde koyabilir miyim? Evet, koyabilirim. O zaman B A D açısı oluşur mu? Oluşur. Doğru. iki ile üçe bakalım. K M A T. Başlangıç noktaları yani K ile A aynı harf olmadığı için açı oluşmaz. Açı oluşmazsa geçelim demiş. Doğru. D şıkkına bakalım. dört ile ikiye. K M K T. Başlangıç noktaları aynı harf, yani K harfi. Bu durumda M K T ya da T K M açısı oluşabilir. Bu doğru. Gelelim C'ye, üç ile altı. üç ile altı. Biri A, biri T. K, L. Yani başlangıç noktaları aynı değil. Buraya normalde açı oluşmaz. Geçelim demesi gerekiyordu ama bu açı seçmiş. O yüzden yanlış yapmış arkadaşlar. Küçülttüm sayfamı. Bu soru, iki soru güzeldi bu arada. İşte denemelerde karşınıza çıkan soru tarzı bu. Şimdi geldim bir açıya eş açı çizme. Şimdi ekran paylaşımından önce e, şunu yapalım.
Bir saniye ekran paylaşımını kapatalım. Biraz karşılıklı konuşalım. Şimdi bir açıya eş açı çizme diye kimin aklına ne geliyor? Bir el kaldırsın bakalım. Bir açıya eş açı çizme. Faruk Eymen'den başka kimsenin fikri yok mu? Berkay. Hak'tan. Hak'tan. Açtım sesini Hak'tan.
Hocam aklıma aynısı geliyor. Aynı açılar.
Ki eş ne demek? Kesinlikle.
Eş aynı.
Aynı demek. Bir açıya eş açı çizmek aynısını çizmek. Başka hiçbir şey değil. Aynı kollar, aynı açı aynı. Açı eşit olacak bu kadar. İşte bu diyelim ki benim açı ölçerim yok şu an. Çınar'da var ama buraya koysa eminim ki elli derece denk gelir. Diyelim ki bu elli derece, bir tane daha çiziyorum. elli derece isimleri farklı. Biri A B C açısı, biri K L M açısı. Açı ölçüleri eşit. O zaman bunlar nasıl açılar? Eş açılar. Tamam mı? Şimdi tekrar ekran paylaşımı yapıyorum. Bakıyorum bize ne sormuşlar. Eş açılar ne yapmış burada? Bak açıları bak. Burada demiş ki açılarının ölçüleri birbirine eşit. Bak K L M açısının ölçüsü ile P R S açısının ölçüsü birbirine eşitse bunlar nasıl açılardır? Eş açılar. Sembolü de neymiş bakın? İki çizgi üzerinde bir tane dalga. Eşlik sembolüdür çocuklar bu. sekizinci sınıfta eşlik benzerlik konusunda da göreceksiniz. Size sorarım bunu sekizinci sınıfa geldiğinizde hatırlıyor musunuz diye, haberiniz olsun, tamam mı? Eşlik sembolüdür. sekizinci sınıfta da tekrar karşınıza çıkacak. Şimdi eş açılar ne dedik? Açı ölçüleri aynı olan açılara eş açılar denir. Örneğin burası diyelim ki kırk derece. O zaman burası da kırk derece ise bunlar nasıl açılar? Eş açılar. Bitti gitti, bu kadar. Başka bir şey yok. Gelelim buraya. Buraya bir tane eş açı çizmek istiyorsam bir kere bu açı bak tam köşeden dönmüş doksan derece. O zaman benim ne yapmam lazım? Bunu da köşeden döndürmem lazım. Ben buna bir tane eş açı çizdim mi? Ama yanlış yerden çizdim. Çizmedim aslında şu an. Niye yanlış yaptığımı anladınız mı? Çünkü başlangıç noktası burası değil. Burası. Şimdi işte sesiniz açık olması lazım ki bana bunu söylemeniz gerekiyordu. Ama siz konuştuğunuz için ben seslerinizi açamıyorum. Tamam mıyız? Niye buraya getirdim? Çünkü D E F demiş. D, E, F. Yani açının olduğu yer her zaman ortada olmak zorunda. Burada da nedir? A, B, C. Tamam mıyız? Geçtim bunu. Yine bir eş açı çizmekten bahsetmiş. P R S demiş. P, R. O zaman S'yi ben ne yapmam lazım eş olması için? Bu tarafa doğru. Yani ikisi de nasıl açılar? Gördüğümüz üzere doksan dereceden küçük, birbirine eş ve dar açılar. Tamam, eş açı çizmeyi muhtemelen hepiniz anlamışsınızdır. Hepsini çizmeyelim. Şu üçüncü örneğe bakalım.
Şimdi bize demiş ki soruda aşağıda verilen ölçülere göre noktalı yerleri noktalı, noktalı yerler dediği şu boşluklar eş açıdır ya da değildir diye dolduracağız. Ben size soracağım eş açı mıdır değil midir? Tamam mı? Tamam mıyız gençler? Şimdi birincisi yani A O B ile A O H eş açı mı değil mi? Kim söyler? Defne. Açtım sesini, sen de aç. Söyle bakalım A şıkkındaki eş açı mı değil mi?
Eş açıdır.
Eş açı bakalım. A, O, B kaç derece? elli derece bu. A O H kaç derece? A, O, H altmış derece. E bunların açıların ölçüleri birbirine eşit değil. Dolayısıyla bunlar eş açı değil. Anladık mı? Baş, diğerini kim söyler? Ela. Aç bakalım sen de sesi.
Açtım hocam.
Evet.
Ee, H, O, G.
H O G kaç dereceymiş? otuz. Ben buraya yazıyorum size kolaylık olsun diye.
Ona, ha, tamam hocam. E, O, F. Hocam ben iki tane arıyorum.
Kaç derece?
E, O, F. On, o da otuz derece.
O, bu da otuz derece. O zaman bunlar eş açı mıdır?
Evet.
Evet, eş açıdır o zaman. Tik attım. Teşekkür ederim. Başka? Deniz. Aç bakalım sesini.
Hocam A O B A O B elli derece hocam.
A, O, B.
C O D C O D bu da elli
Evet. Bir saniye. C, O, D. Bu da elli derece. Bunlar eş açı mı?
elli derece eş açıdır hocam.
Teşekkür ediyorum. Mert. Bir tane de sen söyle bakalım bunu. Açtım sesini.
B, B O C kırk derece hocam. G O F
Evet. G, O,
bu kırk hocam, eşit değil.
G, O, F'ye bir daha bak istersen.
Ha, eşit hocam, kırk kırk.
O zaman bunlar eş açı mı?
Evet hocam.
Teşekkür ederim. Alper Ege.
A O C
A, O, C kaç derece?
doksan,
Evet, şurası doksan derece doğru. Evet.
H O E yüz.
H, O, E şurası yüz derece.
Evet. Eşit değil.
Yani eş açı değil. Teşekkür ederim. Burası on üzeri sıfır gibi oldu ama bu yüz. Teşekkür ederim. Ecrin Vatansever. Aç bakalım sesi.
Hocam şimdi e, A O H
A O H, evet, kaç derece?
altmış derece.
Evet.
E, E O H'de şimdi pardon.
G O E. Ha, E O H de, E O G de olur.
Hocam o da yetmiş derece.
G O E. Evet, şurası yetmiş derece ve bunlar nasıl açılar?
Eşit değil bunların açıları.
Teşekkür ediyorum. Doğru. Bir sonraki soruya bakalım. Ne demiş bize? Aşağıda verilen noktalı yerlere komşu açılar komşu değil. Ama ben komşu açılardan bahsetmedim size. Biraz da komşu açılardan bahsedelim. Evet, tamam. Sizin görselinizi e, tahtada nereye koyacağımı bir türlü karar veremiyorum. Paylaşamıyorum size. Şimdi komşu açılar. Komşu açılar başlangıç noktası ve bir kolları eş olan açılardır çocuklar, tamam mı? Yani köşeleri ve bir kolları eşit olmak zorunda. Şimdi buraya bakarsak bakın A, O, C. Başlangıç noktaları bak. A, O, C'yi ma- e, maviyle işaretliyorum. Sonra C, B, D'yi de kırmızıyla işaretliyorum. Şimdi ikisinin de kollarına bir bakın bakalım. Başlangıç noktaları ikisinin de aynı gördüğünüz gibi B noktası, B köşesi, tamam mı? Ve ikisinin de bir kolları eşit. Hangi kolları eşit? B C, bakın burası eşit. Onu da siyahla bir daha çizeyim. Şurası eşit değil mi? Eşit, öyle değil mi ikisinde de? O zaman A, ah gitti çizdiklerim, pardon. Hemen bir daha şuradan çizeyim. Şu ve şu. Kırmızıyla da çizdim. Şu ve şu. Şimdi dedim ki bir de siyahla şurayı çizelim. Şu eşit olan kol. Burası da başlangıç noktaları çocuklar, tamam mı? Şimdi bu iki açının da yani A B C ile C B D'nin başlangıç noktaları yani köşeleri eşit ve B C ışını bir kolları da eşit. O zaman bunlar nasıl açılar? Komşu açılar çocuklar, bunu unutmayın. Başlangıç noktaları ve bir kolları eşit olan açılara biz komşu açılar diyoruz. Tamam mıyız? Komşu. Şimdi tümler açı ve bütünler açı. Tümler açı. Tümler açı iki açının toplamı doksan derece ise tümler, iki açının toplamı yüz seksen derece ise bütünler olur. Tamam mı? Şimdi örneğin buraya bakalım. Burada otuz ile altmış ikisinin toplamı doksan mı? doksan derece, öyle değil mi? O zaman D E F açısıyla A B C açısı birbirinin tümleri ya da tümleyeni deriz.
Mesela ben bu altmış derecenin tümleyenini bana sorsalar otuz derece derim. Neden? Çünkü doksana tamamlayana bakmam lazım. Şimdi ben bunu şu şekilde yaparsam, yani bu açıyı doksana tamamlarsam, tamam mı? Ben bu açıyı doksana tamamlarsam o zaman burası ne olur? otuz derece olmaz mı? İşte altmışı doksana tamamlayan bu otuz derecelik açı, bu A B C açısının tümleyeni çocuklar. Sonra gelelim bu otuz dereceye. Şimdi ben bu otuz dereceyi de yine doksana tamamlarsam, şöyle bir doksan derece yapsam, şurası doksan. Pardon, en son yaptım, geri alayım. Şurası doksan derece olsa, şuraya ne kalıyor? altmış derece kalıyor. O zaman bu otuz derecelik D E F açısının tümleyeni neymiş? Bu altmış derecelik açı, tamam mı? Yani bir açı otuz derece ise onun tümleri ya da tümleyeni onu doksana tamamlayandır. kırk beş derecenin tümleri ya da tümleyeni kaçtır? kırk beş derecedir. Çünkü ikisinin toplamı doksan. Ben bir açının tümleyenini doksandan çıkartarak bulurum. Örneğin kırk derecenin tümleyeni dese bana ne yaparım? doksandan kırkı çıkartırım. elli derece derim. Anlaştık mı? Şimdi bir de komşu tümler var. Komşu tümler ne demek? Yine komşu açı neydi? Başlangıç noktası ve bir kolları aynı olan açı. E bu durumda bakın başlangıç noktası ve bir kolları eşit, gördünüz mü? O zaman bunların ikisi hem tümler hem de komşu. O zaman ne oldu bunlar? Komşu tümler oldu. Anlaştık mı? Geldik bütünlere. Aslında burada birkaç tane örnek yapsak bence mantıklı olur. Bakalım ne yazmış. Komşu açı örneği vermiş burada. Komşu açıları bana kim söyler buradaki? İsmi, sadece açı ismini söyleyecek. Ölçülerini değil. Faruk Eymen, açtım sesini. İkisindekini de söyle.
S R T P R T.
P R T. Hı hı.
Hocam bunda E D
Birkaç tane var.
E D F B D E
E D F, evet. B D E doğru.
D B A
D B A
C B A
C B A.
D şöyle bakayım bakayım.
Yok galiba daha fazla, bitti.
Teşekkür ederim. Şimdi ben de birazcık çizerek göstereyim bunları. Şimdi buradaki komşu açılar nedir? P, R, T. Renk değiştirdim. Bir de ne dedi Faruk Eymen? S R T dedi. Bakın mavi ile kırmızı üst üste geldi. Bu ne demek? İkisinin ortak kolu demek. E başlangıç noktaları zaten ikisinin de R. O zaman bunlar birbirine komşu açılar. Geldim buraya. Dedi ki F, D, E. Lütfen sesi açık olan kapatsın. F, D, E. Sonra renk değiştiriyorum. B, D, E dedi. Peki aynı zamanda şunu da diyebilir miydi? C, D, E de diyebilir miydi? Kesinlikle diyebilirdi. Ondan sonra geldim buraya, dedi ki D B A. Ondan sonra bir de ne var? C B A var. Şimdi kesişenler neler? Bakın burası ortak kol, burası ortak kol, burada da burası ortak kol. Ortak kolu ve başlangıç noktaları aynı olan açılar bunlar. Bunlar da başlangıç noktaları ve bunların hepsi birbirine nedir? Yani bunların ikisi birbirine komşu, bunların ikisi birbirine komşu ve bunların da ikisi birbirine komşu. Komşu olan açılar bunlar. Bizim tekrar tekrar söylediğimiz şeyler okunuşları arasındaki farklılıklar sadece. Geçtim. Şekildeki hangi açıyı sormuş burada? Komşu açı. Ha, güzel soru. Hadi bakalım çıkartın kalemleri. Evet, cevap verecek arkadaşların ellerine bakacağım sıradan. Şekildeki P, R, S açısı ve S R T komşu açısı komşu açılarmış. Yani şu iki açıdan bahsediyor. P R S, P R S yani şu açı diğer açının iki katıymış. E diyor ki bunun tamamı yani P R T yüz yirmi derece ise o zaman P R S ve S R T kaç derecedir demiş. Güzel soru. Evet, Alper Ege'ni gördüm. Faruk Eymen'i gördüm. Mine'yi gördüm. Mustafa'yı gördüm. Ay pardon, Mine değil, Ecin'miş. Çınar'ı da gördüm. Haktan'ı gördüm.
Doruk'u da gördüm. Doruk. Açtım sesini.
Hocam.
Evet.
A- anne ş- şarjı az. Hocam siz başkasını seçin. Şarjı bitiyor.
Tamam.
Şarjı tak.
Tamam. Tamam, Doruk şarjı bitiyormuş. Deniz. Açtım sesini.
Teşekkürler hocam.
Evet, hadi bakalım.
Anlatayım mı hocam?
Evet.
Şimdi hocam burada bir diğerinin iki katı olmasını istiyor hocam.
Evet.
Ee, e, ben burada kendim yolumla gittim hocam. İki katı olursa hani ikisinin toplamını hangisinin yüz yirmi olur diye düşündüm hocam. kırk buldum. Öbürü de seksen oluyor hocam iki katı olduğu için. Onları toplayınca da yüz yirmi derece oluyor. Nasıl bulduğumu da anlatayım mı hocam?
Anlat.
Hocam e, şimdi üçe böldüm. Üç tane parça oluyor.
Evet.
E, onlardan bir tanesini aldım. Onu zaten iki ile çarpınca öbür iki parçanın toplamı çıkıyordu. Birinin seksen, birinin kırk olduğunu öyle anladım.
Tamam. Şimdi ben de bir şey söyleyeceğim. Biz cebirsel ifade öğrendik. Hatırlıyor musunuz? Demiş ki biri diğerinin iki katı. E o zaman ben buna x dersem iki katı burası iki x olmaz mı? E burada toplamda kaç tane x var? üç tane x var. Bunların toplamının bize kaç olduğunu söylemiş? yüz yirmi. E ben bu arada hangi işlem vardı? Her zaman çarpma. üç ile kaçı çarparsam yüz yirmi yapar? Tabii ki kırkı. O zaman ben buradan ne buldum? X'i kırk, iki x'i yani diğerini de seksen buldum. Bu şekilde de yapabilirsiniz çocuklar. Şimdi dersimiz burada kalsın. Şimdi beni dinleyin. Tekrar ediyorum. A ve B sınıfı olarak Çınar söz vereceğim. Açıyorum sesini. Grupları kuruyorsunuz. Gruplarda boş muhabbet yapmıyorsunuz. Yapamadığınız soruları atıyorsunuz. Arkadaşlarınız kafa yoruyor. Akşam üzeri bütün soruları ben e, ses kaydıyla çözümlemeli bir şekilde size yollayacağım. Neden akşam üzeri?
Hocam benim sesim açık.
Çünkü gündüz siz kafa patlatın istiyorum. Tamam mıyız?
Hocam benim sesim açık.
E, kapatabilirsin bunu. Çınar bir şey mi diyecektin?
Kapatayım mı hocam?
Evet hocam. Hocam bu soruyu şöyle de çözebilirdik hocam. Birinden kaç çıkarıp diğerine aynı şeyi eklersek yirmi çıkarıp yirmi ekleyince de bulabilirdik hocam, öyle iki katını bulana kadar.
Doğru, o da doğru. Ya çözüm yöntemi birkaç tane var.
Ecrin söyle.
Hocam şeyde fenomende bir tane soru var. Ben kitabı ilk aldığım günden beri çözemiyorum o soruyu. Atabilir miyim?
Tabii ki atabilirsin. Bu grup onun için. Faruk Eymen.
on dokuz Mart'tan beri sadece bir soru için uğraşıyorum.
Hocam şimdi e, hani şu yeni kitap var ya hocam.
Tamam yolla. Evet.
Bu kitap fenomen, ne fenomen kadar kazık ne de diğerleri gibi Doria gibi kolay hocam.
Biliyorum ben o kitabı. Ara bir kitap ama güzel bir kitap.
Ortaya karışık.
İçinde emin ol fenomen tarzı sorular var onun içinde. Biliyorum kitabı ben.
iki üç tane var hocam.
Var. Çöz işte hadi bakalım. Tamam mıyız gençler? Bir şey mi diyeceksin Efe? Elin havada böyle duruyor o yüzden. Defne.
Alo.
E bir şey demeyeceğim dedi. Söyle Efe. Ay Defne.
One shot.
Hocam e, gruptan böyle sorular atabilir miyiz? Yoksa başka soruları da mı atabilir miyiz?
Yapamadığın her soruyu atabilirsin Defneciğim.
Yoksa
Sıkıntı yok. Tamam. Efe söyle.
Hocam fenomeni babamla çözüyorum.
Tamam ama yine de yapamadığınız bir şeyler olursa yolla yani.
Hocam hocam bir de Çınar'a ben bir tane fotoğraf atsam onu profil fotoğrafı yapsa şeyin matematik grubunun.
Yani saçma sapan bir şey değilse tabii ki neden olmasın.
Hayır hocam iki artı ikinin dört olduğunu gösteren bir şey. Olur mu hocam? Matematik grubu sonuçta yani.
Olur. Tamam olur olsun atsın. Tamamız o zaman. Kendinize iyi bakın. Yarınki derste görüşürüz. Hoşça kalın. Seviyorum sizleri.